Gelin. Tata.
Nasıl? Mafya benzedik değil mi tertip?
Vay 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 vay, Kurtlar Vadisi'nden fırlamış gibisiniz vallahi ha.
Vallahi sizi görünce korkudan şıp diye düşüp bayılmazsa iyidir ha.
Ama gözünüzü seveyim, iyi korkutun Beter'e. Silahları direkt kafasına dayayın.
Of amma kötüsün be Ethem abi. Yazık değil mi adama be?
Aman be ya, şaka yapıyoruz be hala ya. Of.
Merhaba. Bunlar kim be?
Kamera şakası ekibi Muharrem abi. Hani Beter'i şakalayacaktık ya. <laughs>
Siz iki ekiple mi çekim yaparsınız birader?
Yo. Sadece bir ekibiz biz.
Allah Allah. İyi ama az önce Beter'in evine gelen mafya kılığındaki adamlar sizin ekipten değil miydi?
Ne?
Hangi adamlar enişte ya?
Beter'in kapısına gelen mafya kılıklı adamlar Beter'i zorla alıp götürdüler.
Bizim şaka ekibi burada olduğuna göre o kapıya gelenler
gerçek mafyaydı.
Allah!
Gerçek mafya mı?
İşler hepten Arap saçına döndü be.
Eyvah eyvah.
Dahası da var. Beter o adamları sizin şaka ekibi zanneder.
Aa! Ne?
Ne yapacağız şimdi abi ya?
Cebini arayalım, uyaralım Beter'i. Söyle.
Hah, Sultan doğru der. Hemen ara Ferhat, ara ara.
Arıyorum hala, dur ya. Kapalı cebi.
Ne yapacağız şimdi abi ya?
Karakola gidelim. Komiserin bir çaresini bulur.
Muharrem abi haklı. Yürüyün.
Hadi yürüyün. Hadi hadi hadi.
Bizim mafya mesleğinin en kötü tarafı ne biliyor musun koçum? Kimseyle arkadaş olamıyorsun. Niye diye sormayacak mısın?
Niye abi?
Çünkü tanıdığın herkesi bir şekilde vurmak zorunda kalıyorsun. Çevrende arkadaş olacak kimse kalmıyor.
<laughs> Komikmiş.
Nesi komik? Nesi komik be? Alemin en büyük mafya babası Torpido Tahir'e sahte altın satmanın nesi komik?
Vay be, helal olsun adama. Ne güzel rol kesiyor. Şaka ekibinden olduğunu bilmesem hakikaten mafya babası olduğuna inanacağım vallahi.
Sıkayım mı şimdi bacağına?
<laughs> Yok, bacak lazım bana. Her sabah koşu yapıyorum da. Sen en iyisi koluma sık abi. Sık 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 ya. Çekinme, sık. Kökü bende nasıl olsa abi, sık ya.
Ne yapıyorsun be?
Kolu sevmediysen ağzıma sık abi, sık. Aa! Ağzımda kuş tutsam yaranamıyorum sana abi. Belki ağzımda kurşun tutarsam yaranırım. Sık abi sık. Sık ya.
Vay vay vay. Sözüm ona bana deli ayağı çekip bu işten yakayı sıyıracağını sanıyorsun. Uyanık. Alın bunu işkenceye.
Ohohoho. İşkence de var ha. Siz işi iyice abartmışsınız kardeşim. Ne oluyor ya? Kameralar nerede ya?
Yanlış anladıysam düzeltin. Şimdi siz Beter'e mafya kılığında gidip kamera şakası yapacaktınız.
Evet komiserim.
Hı.
Muharrem adamın kalbine iner diye korktuğu için gizlice gidip Beter'e kamera şakası yapacağınızı anlattı.
Evet.
Bu sırada da gerçek mafya gelip Beter'i götürdü. Beter de gerçek mafyayı kamera şakası ekip sanıyor. Öyle değil mi?
Hı hı. Maalesef aynen öyle komiserim.
Siz deli misiniz evladım? Nereden çıktı şimdi bu kamera şakası? Bir kamera şakanız eksikti. Zaten kendiniz kamera şakası gibisiniz be. Ne yapacağız şimdi?
Bize mi sorarsınız ne yapacağınızı komiserim?
Ya biz de siz bize yardım edersiniz diye kalktık size geldik komiserim.
Beter'i götüren adamlar kimdi tanıyor musunuz?
Vallahi komiserim adamlar biz Torpido Tahir'in adamlarıyız dediler.
Torpido Tahir'in adresini biliyoruz komiserim.
Aa, hemen mekanına baskın yapıp kurtaralım komiserim.
Oldu canım. Operasyonu da sen yürüt bari. Ha ne kadar kolay. Hemen baskın yapalım.
Tamam pardon komiserim.
Baskınlı olmaz bu iş. Beter'in başına bir iş getirebilirler. İçeriye bir numarayla gireceğiz.
Nasıl bir numara komiserim?
Hazır kamera şakası ekibi de buradayken onlardan faydalanacağız. Dinleyin şimdi.
Kurban olayım yapmayın abi ya. <laughs> Yeter abi, çatlayacağım gülmekten. Abi yapmayın ne olur ya.
Param nerede? Paramın yerini söyle.
Abi gülmekten söyleyemiyorum ki.
Çekin şu keçiyi.
Oh, oh.
Nerede param?
Ya bırakın Allah aşkına. Şaka yaptığınızı bilmiyor muyum sanıyorsunuz? Kameralar nerede kardeşim? Ferhat! Neredesin oğlum? Ortaya çık! Ferhat!
Uzayın ayaklarını.
Keçi kardeş. Kurban olayım yalama. Yalama be! <laughs> Çok yalak hayvan bu ya.
Param nerede?
Ya. Bu şaka da kabak tadı vermeye başladı abi. Ferhat! Şuradan bir kurtulayım. <laughs> Uyacağım seni.
Oğlum yanlış adamı mı getirdiniz, ne yaptınız? Getirin şu Hasan'ı, teşhis etsin şunu. Bak koçum, bana deli ayağı yapma. Bu son şansın. Ya paranın yerini söylersin ya da elektriği veririm. Elektrik deyip küçümseme. Sanayi elektriği bu.
Abi almayayım ben o elektriği. Sizden yeterince pozitif elektrik alıyorum çünkü. <laughs> Kamera nerede ya?
Ver elektriği. Çek.
Nerede para?
Siz deli misiniz kardeşim? Böyle kamera şakası mı olur ya? Resmen verdiniz elektriği ya. RTÜK'e şikayet edeceğim sizi.
Allah'ım ya Rabbim, hala şaka diyor ya.
Hayda. Senin ne işin var burada ya?
Seni dolandıran bu muydu oğlum?
Buydu baba. Bir dakika, bir dakika. Siz gerçekten mafya mısınız abi?
Yok, Kafkas Halk Dansları ekibiyiz. Dalga mı geçiyorsun Teres? Tabii ki gerçek mafyayız.
Abi, ben çok özür dilerim abi. Abi, sizden makas aldığım için özür dilerim. Sizinle dalga geçtiğim için özür dilerim abi. Mucuk yaptığım için özür dilerim. Çiçi abiye yalaka dediğim için özür dilerim abi.
Bırak özür şimdi. Param nerede?
Abi, çok, çok özür dilerim abi. Öyle böyle özür değil abi. Katmerli özür dilerim abi. <laughs> Eşeğim ben abi. Abi çok özür dilerim. Ne olur affedin beni abi.
Kes şu özrü be. Bir daha özür dilersen öldürürüm seni.
Fazla özür dilediğim için özür dilerim abi. Çok çok özür dilerim abi.
Verin elektriği.
Abi çok özür dilerim ama kapı çalıyor abi. Özür dilerim abi.
Azrail'dir. Canını almaya gelmiştir.
Çok espritüelsiniz abi. Güleceğim ama elektrik çok canımı yaktı abi. Onun için gülemiyorum abi. Özür dilerim abi.
Aç. Siz kimsiniz be?
İyi günler. Biz Evim Evim Şugar Evim programından geliyoruz. Evinizi dekore etmemizi ister misiniz? İstersiniz, istersiniz. Geçin içeri arkadaşlar.
Ne oluyor ya? İstemiyoruz. Çıkın dışarı yoksa fena olur.
Bakalım sizin eviniz için neler yapabiliriz, değil mi? Evet arkadaşlar, hemen içerideki odalara bakalım. Her tarafı pırıl pırıl yapacağız. Sevgili dekoratörümüze dönüyoruz.
Hanımefendi, biz dekorasyon istemiyoruz.
Aa.
Siz istemiyorsunuz ama ev istiyor. Baksanıza harap durumda bu ev.
Tabii canım, ev yapmak lazım, dökülüyor.
Neresi dökülüyor be? Daha yeni dekore ettirdik.
Çok kötü dekore etmişler.
Sevgili Evim Evim Şugar Evim izleyicileri. Şimdi bu evi baştan yaratacağız.
Burayı dekore etmeyeceksiniz dedim size. Anlamadınız mı? Çıkın dışarı.
Aa.
Madem burayı dekore etmemize müsaade etmiyorsunuz, o zaman sizi dekorasyonu yapılmış bir yere alalım. Şöyle parmaklık dekorasyonlu bir hapishane sizi açar.
Tabii açar.
Hem parmaklıklar da beyefendinin çizgili takımıyla güzel bir kombinasyon oluşturur komiserim. <laughs>
Ne diyorsunuz be siz?
Polis diyoruz. Kaldır ellerini. Hadi.
Buyurun komiserim.
Kelepçele bunları hemen.
Beter nasıl?
İyi komiserim. Karşıdaki odada.
Gidelim gidelim hadi şöyle.
Hadi
Hadi hadi hadi.
Hadi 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 hadi. Yürü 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 yürü.
Gel canım gel sen.
Hadi yürü.
Abi. Abi ne yaptılar ya?
Ay. Ay.
Ferhat, yaktın beni Ferhat.
Ay açın.
Mahvettin beni. 500 voltluk elektrik verdiler bana ya.
Ay.
Hadi yürü.
Yavaş.
Yavaş yavaş.
Yavaş.
Vallahi enteresan.
Ha?
Anam vallahi enteresan. Hayla elektrik vardır adamın vücudunda. Sultan, içerideki şu ütüyü kap getir. Fişi beterir takalım da ütüyü yapalım. Asıl beleş elektrik bulmuşuz. Fırsatı kaçırmayalım. Gerçekten.
Dalga geçme pembe. Mahvolmuşum, bitmişim ben. Ne diyorsun sen ya?
Bak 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 bak. Aman ne mahvolacağım be. Keban barajı gibi adamsın. Oturduğun yerden elektrik satar para kazanırsın be.
Ya kusura bakma abi ya. Vallahi böyle bir şeye sebep olduğum için kendimi hiç affetmeyeceğim.
Asıl ben sizi hiç affetmeyeceğim Ferhat. Yaktın beni. Adamların gerçek mafya olduğunu bir anlayabilseydim.
Sen misin roman yazacağım diye milleti dolandıran? Böyle verirler işte elektriği adama, bunu da yaz kitabına. <laughs>
Kitabın adını da bir kerizin günlüğü koyarsın artık. <laughs>
Yeter maytap geçtiniz be. Başlayacağım babanızın şarap çanağına ha.
Aa. Aa, baba ayıptır canım, damatlar gibi giyinmişsin.
Damat olacağım inşallah. Çapkınlığa giderim be.
Ne?
Oo, yakışır çapkınlık deli Kadir abimize. <laughs>
Ya çapkınlar aleminde zaten Kaya Çilingiroğlu bir, sen iki Kadir dede.
Dalga geçme be. Falımda okudum. Bugün size yeni bir aşk görünür yazardı.
Baba, falın altındaki köşeyi de okusaydın günün sözü bölümünde 40'ından sonra azanı teneşir patlar yazardı.
İyi dedin ha.
Aman be, o teneşir bana göre değil. Hadi, hadi.
Allah'ım çok merak ediyorum. Bu ailede neden bir tane akıllı çıkmıyor? Niye gerçekten?